Herkese merhabalar. Sizlere bugün evde yemekten pişi böreği yapacağım. Pişi böreğimin içine pişi hamurumu hazırladım. Geçen yapmıştım. Aynı hamuru hazırladım. Tekrar oradan da bakabilirsiniz. Hazırladığım pişi hamurunun içine şöyle lorlu, soğanlı bir iç yaptım. Börek içi. Karabiber ve tuz ekleniyor. Lor peyniri ve soğan doğranıyor. Börek şeklini ay şeklinde yapıp hamurumu içine içten koyup kapatıp kızgın yağda kızartacağım. Yağ çekmeyen pişi böreği. Tarifimi mutlaka siz de denemelisiniz sevgili takipçilerim. Hemen başlıyorum. Evet, böyle ay şeklinde açıp içine soğanlı, lor peynirli içimi koyup kapatıyorum. Bu işlemi yaparken yanınıza bir bardak su koyun. Elinizi ıslatmak için. Şöyle yağda, kızgın yağda pişiriyoruz. Pişi böreklerimiz arası lor peynirli, soğanlı. Evet. Pişi böreklerimiz içi lor peynirli, soğanlı pişi böreklerimiz pişti. Siz de evinizde bu börekleri yapabilirsiniz. Çay saatlerinizin yanına, kahvaltılarınızın yanına. Herkese şimdiden afiyet olsun. Daha önce pişi yapmıştım. Aynı hamur, aynı tarif, bilginiz olsun. Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, afiyet olsun.